Merhaba arkadaşlar, Game Maker'da Flappy Bird oyunu yapmaya devam ediyoruz. E, farkında mısınız bilmiyorum, birkaç tane öğrendiğimiz kodla iki farklı tür oyun yapıyoruz. Çok enteresan, ileride yüz tane kodu öğrendiğimiz zaman neler yapacağımızı tahmin bile edemiyorum. Şimdi, evet, öncelikle kötü bir şeyle başlayacağım. Ben bu videoyu bir kere çektim. Çektiğim için sesi çekmemiş. En baştan bir daha çekiyorum şu anda. E, silmek zorunda kaldım bazı şeyleri. Evet, canımız sıkkın yani. Bu bölümde boruları döşeyelim. otuz iki otuz iki olan resimleri out yapıp yüz yirmi, iki yüz yirmi, yüz seksen büyüttüm. Büyük ihtimalle biraz daha büyüteceğim dedim ama büyütmeyeceğim. Of ya, anlattığım o kadar pikselle ilgili hepsi gitti, kayboldu ya. Ya tamam ya, kalsın. Tamam, sen şu anda buna odaklan. Boruları bir daha yükledim buraya. Şimdi borularımıza bakalım. Evet, otuz iki otuz iki çok güzel. Şimdi öncelikle ben bunları bir odaya aktarmak istiyorum. Şunu göstermek için. Create all diyorum, obje diyorum. Buradan objemizi bir seçelim. Adını da obj boru diyelim. Bunu hallettik. Bir obje daha açalım. Odamıza yerleştireceğiz ya hani, o yüzden obje açmamız gerekiyor. Asset olarak koyabiliriz ama ben obje olarak kullanmak istiyorum bunları. Resim olarak değil. Obj e, boru yukarı. Sprite'dan da boru yukarıyı seçiyorum. Ne anlattığımı da hatırlamıyorum işte o pikselle ilgili. Kafama estiği gibi anlattığım için genelde konu dışıları. Neyse ama bizim asıl öğrenmemiz gereken kodlara yine aynı kalitede anlatıyorum, merak etmeyin. Şimdi objemizi room'umuza bir koyalım bakalım. Bak, objemizi koydum room'a. Gördüğün gibi minnacık bir şey. otuz ikiye otuz iki. Bak şu gördüğün kare otuz ikiye otuz iki. O yüzden mesela biz o zaman piksel çizimcisi olarak e, oyunlarımızı ne yapacağız? Oyunlarımızı o zaman room'larını küçük yapacağız veya kamera boyutlarını, room'u büyük olsa bile kamera boyutlarını küçük ayarlayacağız. Öyle yapınca tabii, tabii yine bu minik bir şey. üç yüze, üç yüz yirmiye, yüz seksen dediğimiz zaman bu o kadar da küçük gözükmeyecek arkadaşlar. Tamam. Yine de biraz büyütebiliriz. altmış dörde altmış dört yapabiliriz. Ama genelde pikselde büyütünce biraz kötü gözüküyor. O yüzden buradan böyle büyütmeyi pek tercih etmiyoruz. Piksel için geçerli. Normal çizimler için geçerli değil. E biz pikselle ilgili bir şey yapmıyoruz. Bu objeler biz sanki piksel değilmiş gibi davranacağız zaten. O yüzden bizi hiçbir şey ilgilendirmiyor. O resim sanatı, yani odayı döşeme sanatı farklı bir şeydir arkadaşlar. Tamam mı? Ee, ondan sonra kodumuza geri gelelim şimdi. Room'a geldik. Koyduk minnacık bir şey. Ya ben şu boruyu gel biraz büyütelim o zaman gel. Genelde bu büyütmek istiyorsak otuz iki otuz iki ise altmış dörde altmış dört diyebiliriz mesela. Bunları ben detaylı size anlatacağım. Geri gelelim room'a. Gördüğün gibi biraz daha büyüttük bu sefer de. Biraz daha büyüdü ama bu sefer biraz küçük geldi. O zaman gel biz bunu şey yapalım. Room'u kapatayım geri. Gel bunu biz yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz diyelim.
Şuna basalım. Gördüğün gibi biraz daha büyüdü. Gelelim room'a. Gördüğün gibi biraz daha büyüdü. Bak bu hala küçük. Aa, fena değil ama alakası bu oyunumuzda böyle bir obje istemiyoruz. O zaman gelelim biraz daha orantısal büyütmeye çalışalım borumuzu. Ama böyle minik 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 uğraşmayalım arkadaşlar. Biraz daha şey yapalım. Ee, ne diyelim? üç yüz yirmiye üç yüz yirmi diyelim. Room'a geçelim. Hmm. Evet. Şu, bak, bu da aynı boyutta olduğu zamana gayet güzel olabilir. Bizim için yeterli. Gelelim. Bunu büyütelim bu sefer de. Bu sefer öyle uğraşmayacağız tabii ki. Direkt otuz iki, otuz iki, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi diyeceğiz. Zaten bunları size, ben şu anda siz bunlara odaklanmayacaksınız arkadaşlar. Siz sadece kodlamaya odaklanın lütfen. Tamam, bunlara odaklanmayın. Evet, çok güzel. Peki, biz bunları böyle yaptık. Şu mesafe bize yeterli mi acaba? İlerleyelim. Merkezi alta koyalım. Neden koyduğumu ileriki videolarda anlatacağım. Şu anda anlatırsam kafanız karışabilir. Ben şimdi room'da koyarken e, objemi taşıyıp şuradaki yazan sayıda nereye koyacağımı tahmin, yani kararlaştırdığım için ve e, ileride e, biraz yukarıya biraz aşağıya insin diye, e, aradaki mesafe farklı oyun olsun diye bazı şeyler yapacağım için objeyi ortasına değil de buraya koyuyoruz. Yani obje buradan üretiliyor. Yani ben dersem ki e, sıfıra sıfır, yani yüzde yüz noktası dersem, şöyle yüzde yüz noktası düşün, tamam mı? Şuradan göstereyim size. Objeyi şu noktada çıkart dersem, tamam mı? Objenin merkezini buraya koyacak. Geri kalanı da yukarı döşeyecek. Eğer ben bunu merkezini buraya koysaydım, ben burada çıkart dediğim vakit şöyle yapacaktı. Niye böyle göster? Böyle çıkartacaktı. Ben böyle çıkartmasını istemiyorum demek istiyorum yani. Objeyi çıkart dediğim zaman buradan çıkarsın. Şurada çıkarsın. Tamam. Şuraya koysaydım objeyi çıkart dediğim zaman böyle çıkartacaktı. Salakça bir şey olacaktı. Yani size bunu ileride anlatacağım ama yine de bir örnek göstermek istedim arkadaşlar. Şunları tuttuğunuz gibi geri yukarıya atabilirsiniz. Gelelim konumuza devam edelim. Objemizi ayarladık ve merkezi sağdaki gibi yaptık. Ben bunun merkezini yaptım mı? Yaptım mı? Henüz yapmadım galiba. Hemencik yapıyoruz. Alıyorum şuraya koyuyorum. Buna geliyorum. Alıyorum şuraya koyuyorum. Şimdi şuradan room'u kapatıyorum geri. Şurada bir çoğu şey, bir sürü bir şey mi açtım acaba? Açmamışım. Tamam. Geri room'a geldim. Şimdi ben bunu getirdim. Şurada duruyor. Bunu getirdim. Burada duruyor. Ben bu, bu kuşumuz zıplayınca buradaki bu mesafe yeterli mi? Nereden bileceğim? Deneyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi borularımızı yerleştirelim. Heh. Şimdi ben diğer oyunda yaptığım için burada yapılı durumda. Odanın yüksekliğini ve genişliğini dokuz yüz altmışa beş yüz kırk yapalım. Genelde bu piksel için de kullanılabiliyor arkadaşlar. Ama en büyüğü dokuz yüz altmış beş yüz kırk. Ama genelde üç yüz yirmiye yüz seksen piksel bir oyun yapacağımız zaman böyle yapacağız. Çizimlerimizi ise fazla büyütmeden, yani oranlarını bozmadan yapmaya koymaya çalışacağız. Onu ileriki videolarda yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda e, amacımız bizim piksel eğitimi değil, kodlama eğitimi. Çizimleri zaten siz çizmiyorsunuz. Benden çizdiklerimi alıyorsunuz. E, ona ayrı bir şekilde piksel eğitimimle beraber girebiliriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Şimdi gelelim. Odamızın şurada ayarladık. Tamam, siz de ayarlayın lütfen. Ondan sonra öyle döşeyin. Çünkü sizde mesafe büyük olduğu için lan bende olmadı ki bu gibi olabilir. Çekiyorsun değil mi? Bak bu sefer şeylik yapma, pislik yapma. Sağa git. Bunu geçtiğini sanmıyorum. Sağdaki hızı eksi beş veya eksi altı yapmıştık. Onu tekrar dört yapalım. Şimdi biz öncelikle denemek istiyorum. Şunu alalım. Getirelim şuraya. Şu objemizi alalım, buraya koyalım. Play diyelim. Buna yukarı zıplama kodunu zaten vermiştik önceki videoda. Şimdi bakalım içindeyken zıplayınca mesafe nasıl oluyor? Oho, en alttan zıplasam bile gidiyor yukarıya çarpıyor. Her türlü kaybettik yani. Bunun hızını eksi altı yapmıştık. İşte bu gibi durumlarda bunlar denenerek bulunuyor. Yani hızları e, kafamıza göre yapıyoruz. Bir bakıyoruz ki ayvayı yemişiz. Room'u kapattım. Evet, başlangıçta speed'i dört olsun. Ee, ondan sonra sıfır bir bak V speed'i artsın dedik. Görüyor musun? Sürekli sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir artıyor. Sürekli tekrarlanıyor bu. Büyükse de sürekli dört olması tekrarlanıyor. O zaman bizim derdimiz burada bak. Eksi altı yapmışız, çok uçuyor. Bunu dört yapalım, deneyelim. Yani olacak mı yine bilmiyoruz. Belki üç yapacağız. Bakalım. İdeal. İdeal. Belki boruların boyunu biraz daha küçültebiliriz ama bu bir eğitim olduğu için şu anda küçültmek istemiyorum. Çünkü oyunda very hard bir oyun yapmayı düşünmüyoruz şu anda. Şu anda amacımız sadece oyunun kodlamasını öğrenmek. Amacımız Flappy Bird oyunu yapıp piyasaya sürmek değil. Şimdi boruları bize doğru yaklaştıracağız. Evet, kuş uçuyor gibi geliyor ama bu oyunda kuş sadece olduğu yerde duruyor. Flappy Bird'de oyunun mantığı kuş olduğu yerde durup yukarı zıp, yukarı aşağı gidiyor sadece. Diğer objeler aslında kuşumuza doğru yaklaşıyor. Biz sanıyoruz ki kuş uçuyor. Hayır, objeler yaklaşıyor. Step event'i ne iki borunun iki boru ya da step event'ine sürekli tekrarlanan event'e sola doğru gitmesini sağlayalım.
Şimdi step eventini bir daha bir daha anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Lütfen önceki videoda seyredin. Yazdık bunu buraya. Şimdi bu borunun sola doğru gitmesini istiyorum. Biz V speed öğrenmiştik. Yatay speed var bir de arkadaşlar. H speed. Anlattım ben H speed'in ne olduğunu. Eksi dört yönünde gitmesini istiyorum. Bu var bir de. Bunu da hemencik ayarlıyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Bir de ben ikinci, ikinci defa çektiğim için şu anda sinirim bozuk o yüzden. H speed. Çünkü anlattığım bir şeyi doğallığı katamıyorum ikinci defa çektiğim zaman. Anlatabiliyor muyum? Yani rol oluyor. Rol olduğu zaman ise yani o, o şeyi veremiyorum. O e, taklit yapıyorum gibi geliyor ya. Gördüğün gibi aslında göremediğin gibi açıkçası. Çünkü odalarımız buradan başladığı için göremedik. Ha bir de ben şey söylemeyi unuttum ya. Shift'e basıp seçiyorsun şöyle, tamam. İkisini birden taşımak için. Kuşumuzu da alıp şuraya koyalım. Play diyelim. Objelerin bize doğru dört hızında geldiğini görelim. X, Y gibi eksi deyince sola gidiyor. Artı deyince sağa gidiyor. Evet, objemiz geliyor bize doğru. Harika. Mükemmel. Objemiz geldi bize. Ama başka obje gelmiyor. E başka obje gelmezse ne anlamı var bunun, değil mi? Böyle oyun mu olur? Ayarlamışım burada. Fotoğrafını çekin. Evet, şimdi biraz daha boru ekleyelim ve hep sola doğru gitsinler. Şimdi bakın arkadaşlar, biz bunu normalde yapmayacağız. Böyle bir şey yok. Yani ha, ama siz bunu da görmenizi istiyorum açıkçası. Kontrol C, Kontrol V. Niye yapamadım? Kontrol C, Kontrol V. Kontrol C. Shift'e basarsan yapamazsın tabii ki. Kontrol C, Kontrol V diyorum. Ne oluyor diyorum. Bak şöyle. Kontrol V. Kontrol V. Kontrol V. Tamam, mantığını aldınız. Kontrol V. Bir de şöyle aşağıya doğru şöyle koyayım bak. Tabii bak burada sıkıntılar olur. Biz böyle yapmayacağız. Bu kodları böyle böyle yaparsan e, bir süre sonra oyun tıkanır ve oyunda oyun biter yani. Ben sürekli tekrarlanan bir oyun olsun istiyorum. O yüzden bu biraz şey. Ama e, yine de böyle bir şey olduğunu bilmeniz güzel olur. Neden olur? Şöyle. Böyle bir şey yap- yapacağımız gelebilir aklımıza. Bak görüyor musun? Aşağıda boşluk kaldı. Ne kadar salakça bir şey oldu. Ama ben size şunu göstermek istiyorum size. Göstermek istediğim için böyle yapıyorum. Ama yukarıdan geçtim. Zaten deyince bu arada ölmüyoruz. Onu da göstermek istiyorum. Bak şuradaki boşluğu var ya. Aa böyle büyüttüm. Nasıl bir şey olur? Hiç güzel olmaz. Pikselde özellikle hiç güzel olmaz. Hani ya pikselde ya orantısal büyüteceksin ya da hiç büyütmeyeceksin. Mümkünse orantısal da büyütme ya. Evet. Bak değiyorum şu anda. Hiçbir şey olmadı. Arkasından geçtim. Bunu da ayarlamamız gerekiyor şimdi büyük bir ihtimal. Öyle yapmış olmam lazım. Evet ama bunların içinden geçebiliyoruz. O nedenle çarpınca en baştan başlasın. Şimdi gelelim kuşumuza gelelim. Kuşumuz çarpışma eventinden bu boruya çarptığında içindekini gerçekleştirsin. Çarpışma eventinden bu boruya çarptığında bunun içindekini gerçekleştirsin. Ne gerçekleştirsin peki? Çift tıklayalım. Game Restart. Artık biliyorsunuz bunu. Kaç defa kaç defa anlattım. Game. Yine de basit anlatıyorum farkındaysanız. Artık iki objeye değdiği vakitte e, objemiz en baştan başlayacak. Tabii ki collision mask'lar da önemli. Bak şimdi değiyorum şuradan. Tam değmeden önce kaybettik, görüyor musun? Tam değmedik. Ucumuzda bir mesafe var. Tabii bunun için collision mask'ları ayarlamamız gerekiyor. Objemize geldik. üç yüz yirmiye üç yüz yirmi. Bu arada auto yapmadım. Önemli değil. Auto yapmayayım. Manuel deyip şuradan şöyle kısıyorum arkadaşlar. İleride bir tane daha bunu sınav olarak yaptıracağım. O zaman auto'lu yaparım. Onu görürsünüz. Şimdi sınavda değiliz zaten. Sınav olarak yaptırmayı düşünüyorum size bir kere. Böylelikle tekrar etmiş olacaksınız. Ee, ve pikseldeki bir mantığı size pekiştirmiş olacağım. Halbuki yine piksel yapmasak bile. Play diyelim. Artık objemiz buna değdiği vakit kaybedecek. Gördün. Değdik ve kaybettik. Yukarıdan değeyim. Gördüğün gibi kaybettik. Niye kuşumuzun yarısı girince kaybetti? Çünkü kol kızın kuşumuzun collision maskını böyle ayarladığım için. Şöyle ayarlasaydım şuraya değince de kaybedecekti. Böyle ayarlamayı tercih ettim. Ondan buraya değse bile kaybetmiyoruz. Bu bir aslında e, pek dikkat edilecek bir şey değil. Ama onun nasıl çözüleceğini biliyorsunuz. Persist diye bir seçenek var. O seçeneği seçerseniz çözersiniz. Zaten bunu daha önce size öğretmiştim. E, ayarladık ve bitti. Evet. E, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Yorum, yani çok beğendiyseniz like atmayı unutmayın da değil mi? Neyse ama yine de yorum atarsanız, yani video ile ilgili görüşleri söylerseniz e, ben de e, ne yapmam gerektiğini öğrenirim. Kendimi ona göre geliştirmeye çalışırım. E, kendinize iyi bakın.